Bu kentin bu makus talihi, yani şimdi bu konuda bugüne kadar bir kampanya yapılamaz mıydı? Bir baskı, İzmir kamuoyu baskı unsuru haline getirilemez miydi? Bu hepimiz aracılığıyla bütün İzmir'deki sivil toplum örgütleriyle gündeme bas bas getirilemez miydi? Neden şimdi bir sene kalmış? Sonuç ne?
Bir ay, bir ay, bir sene değil, bir ay kalmış.
Hayır, hayır. Görev süresinin sonuna bir sene diyorum. Hani
Şimdi bir de bu mezarlıklarla
Evet.
Tunç Başkan.
ilgili konuyu söyleyeyim.
Bir dakika, önce bir Harmandalı'yı konuşalım bir.
Şimdi şöyle ben şeyi söyleyeyim. Mezar gelmedi. Harmandalı'ndaki mevzu şöyle. Harmandalı'ndaki artık o çok ciddi derecede çöp suyundan dolayı kaymalar var. Ben kendim de gittim oraya. İnanılmaz yarıklar var. Bina boyunda yarıklar oluşmuş durumda. Çok ciddi derecede.
Hani şeye doğru, merkeze doğru kayıyor değil mi?
Evet, orası Harmandalı, zaten evler artık yatmaya başladı. Orası bir gece kayarsa Harmandalı'nın yarısı şeyde kalır. Toprağın altında kalır. Çünkü çok büyük derecede yarıklar geliyor şu anda oraya. Bunun kapatılması lazım. Döküm olmaması lazım. Alternatif yerler var. Ama şunu söyleyeyim ben. İzmir Büyükşehir Belediyesi kurumsal olarak Aziz Kocaoğlu döneminden itibaren toplumun refleks gösterdiği katı atık bertaraf tesisi meselesinde çok ciddi iletişim hatası yapıyor. Daha önceki bürokratik yapılanma da aynısını yaptı. Şimdiki yapılanma da aynısını yaptı. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin katı atık bertaraf tesisi ile ilgili Yamanlar sürecini yöneten ekip, Urla Yüksek Teknolojinin olduğu bölgedeki alanı yöneten ekip,
Menderes.
Olumsuz rapor vermiş.
Menderes'teki yöneten ekip aynı ekip aslında. Aynı ekip başkan dönemine doğru hazırlıklar yapıldı.
Nedir hata?
Şurada iletişim hatası şu. Bu tesisi mesela gidip de Mustafa Yılmaz kadar güzel anlatan yok bölge halkına. Nasıl olacağını anlatmıyor kimse. Nasıl olduğu, kapalı mı, açık mı, doğaya, çevreye, tarlaya, tarıma zararlı olup olmadığı, taşımayla ilgili olan alanları.
Prototipi.
Ben kaç defa gittim. Torbalı'daki Taşkesik'le başlayan bir hikaye zaten bu olayların olumsuz olması. Ama gelinen noktada Büyükşehir Belediyesi orada muhtarları toplamadı Menderes'te. Zorla topladı. Mesela Menderes Belediye Başkanı'nı önce ikna etmediler. Şimdi görevde olmayan Mustafa Kayalar var Menderes'te.
İlk o isyan etmişti zaten.
Önce şimdi ilçe belediye başkanını çağırıp ikna etmezseniz, yerelde kendi Cumhuriyet Halk Partisi'ne mensup belediye bürokratlarına, belediyeleri, siyasetçileri ikna etmezseniz zaten siz köye çıkamazsınız.
Yürüyemezsiniz. Evet.
Muhalefet sizin orada tesis yapmanızı istemiyor. Ama siz mesela bu bir kayıtlarda vardır. Ben bizzat biliyorum. Muhtarları toplayıp muhtar toplantısına Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer benim dişçide randevum var diye gitmedi mesela. Bunu belediye başkanı, kendi belediye başkanı söyledi muhtarlara. O gün kritik toplantıya gitseydi, niye? Çünkü orada bir galeyana gelmiş bir halk ve şey var.
Torbalı'da mı?
Hayır, Menderes'teki
Menderes,
Menderes'te.
süreçle ilgili.
Menderes.
Bu iletişim hatasını doğru düzgün yönetmezseniz süreç buraya gelir. Muhalefete de malzeme olursunuz. Muhalefette vatandaşla beraber bu işe karşı çıkar.
Evet.
Menderes meselesi artık siyasi bir hale gelmiştir.
Evet.
Menderes'teki mevzu mümkün değil. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin derhal bir yeni alan bulmalı. Yeni alanla ilgili kurum görüşlerini toparlamalı ve bu çöp meselesini halletmelidir.